Hello Neighbor başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, Hello Neighbor'ın alıştığımız klasik evi ama bu modun adı benim ilgimi çekti. Dedektif modu diyor. Yani biz dedektif olacağız san...
Aa.
Aa bir dakika, evin içinde hiçbir şey yok.
Ne oluyor? Evde hiçbir şey yok.
İşte ben böyle modlardan korkuyorum biliyor musun? Çünkü öyle yerlere koyuyorlar ki canlar, bulmanız imkansız oluyor.
Saat falan mı acaba? Dedektif diyor ya, aldığımız şeyler anahtar olabilir mi acaba?
Olabilir. Onlara da bakmamız lazım. Bak burası da kapalı. Canlar böyle modları niye sevmiyorum veya niye korkuyorum biliyor musunuz? Çünkü çok az eşya var. Her yere koyabilir. Yani çok az eşya olduğu zaman aynen çok iyi saklıyorlar.
Her yerde olmuş olabilir. Bence de.
Çok eşya olduğu zaman böyle görünür yerlere koyuyorlar ama az eşya olduğu zaman çok iyi saklıyorlar. Bak bunun altına falan bile
Ama biz ki oyuncu aile olarak tabii ki buluruz bunu hepsini.
bulur diyorsun. Yatağın kenarına falan atmamıştır değil mi? Canlar şu ana kadar hiçbir şey bulamadık.
Yapabilir. Aynen, bulamadık.
Bu odaya girmek istemem, kesin Wilson var. Yukarıya çıkacağım.
Ki bence de yukarıyı bir dolaş. Girme girme.
Var mı ama?
Wilson vardır ya.
Acaba modda Wilson yok mu?
Bence var. Haşır huşur sesi geliyor bak.
O zaman içeri tarafa girmiyorum, mutfak tarafına.
Kesinlikle vardır.
Bir dakika, dalga mı geçiyorlar bizde?
Hiçbir şey yok.
Zaten var ya anahtar. Aa,
Kilit,
bir kilit. Bizim levye ve kart bulmamız lazım.
kart, levye.
Çok az.
3 tane şeyle.
Buralarda da bir şey yok da.
Aa, gördün mü? Anahtar burada.
Buraya koymuşlar işte, dedim ya böyle gözükmüyor. Bunun arkasında da var kesin. Ama ne olacak? Kart olabilir. Artık bizim kart ve levye bulmamız lazım biliyor musun?
Tamam bitti. Ne kaldı ki şurada? Bunlar da kart değil.
Bunlar da kart değil ama benim her yeri didik didik etmem lazım.
Levye de değil.
O zaman üst kata çıkıyorum. Alt kat didik didik ettik değil mi?
Çık çık.
Alt katta hiçbir şey bulamadık canlar.
Çık.
Bahçeye bakmadık ama bahçede bir şey olacağını sanmıyorum.
Ya.
Hadi bakalım. İşlemleri yapmayacağız değil mi?
Evet, çok güzel işlemler. Harikasın ama Wilson geliyor.
Kitap. Wilson'un sesi gelmeye başladı.
Wilson geliyor.
Demek ki Wilson var. Kendisini görmesek de. Aa çok güzel.
Ah.
Mıknatıs da varmış.
Tam mıknatısla çekelim ondan sonra. Hadi.
Anahtar çektik.
Çok güzel. Harika. Şu kapıyı da açarsak. Tamam.
Bu mod kolay gibi görünüyor ama bir şey söyleyeyim mi?
İşte biz levyeyi bulduk.
Altından bir şeyler çıkacak beni. Aa, bu tarafa geçemiyorum. Niye geçemiyorum?
Neden?
Bilmiyorum.
Niye kapattın burayı?
Mıknatısla çekmeye çalışsak canlar, mıknatısla.
Ne vereceğim bize?
Hayır.
Hiçbir şey vermiyor.
Hiçbir şey gelmiyor. Biz nasıl dedektifiz ya, hiçbir şey bulamıyor. Yukarıya gidiş var. Moda kolay mı dedi biri.
Aa, al sana dedektiflik.
Biri moda kolay mı dedi. Atmayayım, atmayayım, atmayayım.
Onu neden atıyorsun? Neden atıyorsun? Neden böyle şeyler yapıyorsun?
Ya ihtiyacım olabilir. Bilmiyorum canlar. İhtiyacım olabilir.
Al sana levye.
Çok güzel, çok güzel.
İşte tamam.
Levyeyi de bulduk. Bitti.
Kart kaldı geriye.
Ben yavaş yavaş düşüyorum.
Ağzımızın üstüne yapışacağız gibi bir his var içimde.
Şu an bahçede bir şey var mı diye bakıyordum canlar.
Top.
Top, bu normal top gözüküyor.
Bu da top.
Aynen bu top.
Top, aynen top.
Şu an Wilson da yok biliyor musun?
Wilson da yok.
Arabasında. He, ne oldu?
Geldik. Ne oldu?
Yok bir şey.
Yok. Ama bura açılmıyor.
Açılmıyor. Kesinlikle bagajla alakalı bir şey de var.
Kart bagaj oldu.
Aha, Wilson varmış ve saldırıyormuş.
Ay.
Ben acaba görmeyen bir Wilson dedim. Ya nasıl attım öyle?
Önüne attın ya. Adam, aa bura şeyli, kapalı.
Dostum.
Ya niye atıyorsun ya?
Bir dakika Wilson.
Acaba kullandık.
Mavi anahtarı biz kullandık mı? Nerede kullanmıştık?
Kapıyı açtık ya biraz önce.
Ha doğru, kapıyı açtık.
Ara kapıyı açtık.
Atabilirim Wilson o zaman. Şimdi benim mutfakta...
Ya
Giremiyorum.
daha kapıyı
Aa bak var orada. Giremiyorum. Canlar burada bak var, giremiyorum.
ben de dedim kapıyı mı tutturamadın acaba?
Hayır. Baksana kapı beni... Girdim.
Yere atıyor diyecektim.
Öbür tarafa, öbür tarafa. Geç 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 geç. Sonra bakarsın diğer tarafa geçsene Wilson yokken.
Şu an benim kartı bulmam lazım. Bir kart eksik canlar ama artık diyorum ya böyle evleri sevmiyorum. Çünkü çok eşya olduğu zaman görünür bir yere koymak zorunda oluyor. Ama burada hiç görünmeyen yerlerde.
Allah Allah. Yok.
Hiçbir yerde yok.
Neredesin? Neredesin?
Ya bir tane kart kaldı ama biz kurtulacağız moddan. Bir tane kart kaldı, kurtulamıyoruz bak buraya.
Kart kart. Kart kart. İyi de göremiyoruz ki şey.
Hayır burada da yok. Elma mı kart?
Elma sen misin kart? Hayır elma.
Hayır elma da kart değil canlar.
Elma elma.
Elma elmadır, kart değildir diyorsun.
Yo Wilson modlarında her şey olabilir.
Bence de her şey olabilir ama kart...
Aa, anahtar.
Ah, arabanın anahtarı, bu mükemmel bir detay.
Evet, arabanın arkasında da kart var. İşte bitti gitti.
Bence de kolay bir modmuş canlar. Bu bölüm bayağı kısa sürdü ama bilmiyorum yani.
Hadi bakalım.
Eğlenceliydi. Dedektif modu olduğu için oynadık ama olsun.
Wilson. Aynen.
Neredesin? <laughs> Daha gelme dostum.
Wilson. Wilson.
Mavi anahtar atarım. Elmayı da atarım.
Bak.
Bak sen bana elma atıyorsun, ben de sana elma atacağım.
Aa.
Bak bir anahtar. Oo, ayağına denk geldi.
Oo, iyi oldu, iyi oldu, iyi oldu. Kaç.
Bir dakika.
Kaç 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 kaç. Ne var orada?
Mıknatısım var mı yanımda?
Yere attın ya mıknatısı.
Mıknatıs. Şurada.
Geliyor adam, geliyor.
Elma mı atıyoruz birbirimize? Hadi.
Adam geliyor.
Havada elmaları çarpıştırıyoruz. 1, 2, 3.
Kaç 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 kaç.
Biz vurduk. Ha giremiyorum.
İyi de giremiyorsun sen buraya ya.
Sakin girmek lazım buraya.
E biz buraya niye geldik?
Canlar şuradan çıkacağım. Çıkmam lazım. Arka tarafa mıknatısla bakacağım. Ve ben arabanın arkasına bakmadım. Bagajına bakmadım canlar.
Çek. Hayır, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey gelmiyor. Kutum bulmam lazım da evde hiç kutu görmedim. Sandalye gördüm. Kartın burada olma ihtimali çok yüksek. Eğer arabanın arkasında değilse.
Arabanın arkasına ne koydun? Biz...
Ya dostum bakamıyorum. Bir bakamıyorum. Beni bir salar mısın?
Ya bence de bir git ya.
Elma kalmadı bizde.
Ağzından ağzından atıyorsun.
Attım. Çok güzel. Şu arabanın arkasına bakalım.
Ağzından ağzından atıyorsun neyse.
Ne var burada? Mantar tabancası var. Kartı verseydin keşke. Mantar tabancası işime yaramaz benim.
Bence de yani biz bitti diyorduk.
Bence kart nerede biliyor musun? Kart burada, benim sandalye falan alıp gelmem lazım. Kutu yok bu evde. Kutu görmedim ben.
İyi de sandalyeyi nereden bulacağız ya?
Kutu var mı? Sandalye var burada bak.
Aa, burada varmış evet.
Kutu yok değil mi? Televizyon üstüne de çıkabilirim.
Televizyon var. <laughs>
Bir dakika. Mıknatısı bırakalım. Bunu alalım. Geldi!
Ya korktum ya.
Canlar arka tarafta büyük ihtimalle vardır diye düşünüyorum. Şu televizyonu alacağım yine de.
Al televizyonu. Şu köşedeki ne?
Bunların üstüne basacağım. Nerede ki?
Şurada köşede bir şey var. Dön öbür tarafa dön. Aa, saat.
Ha saate atmıştık biz.
Ben de dedim yere bir şey mi koydum?
Bizim evimiz yok. Arabayla gelmişiz sadece.
Zaten bu modun devamı da yok farkındaysa uçurum uçurum.
Şu an buraya bakıp çekmem lazım canlar burada. Aa şeyi unuttuk ya. <laughs> Hayır ya.
Mıknatısı kattık bu sefer de.
Mıknatısı attık.
Ya ne güzel Wilson'a görünmeden iş yapıyoruz diyecektim.
Ya basit bir moddu ama zorlaştı. Şu an kartın yerini bulamıyoruz canlar.
Aynen, kart nerede acaba?
Dikkatli şunun üstüne çıkmam lazım.
Çık devirmeden.
Hop hop güzel çıktım.
Orada bir şey var.
Nerede?
Yatak, yorgan bir şey var.
Şu şeyin üstünde varsa vardır diye düşünüyorum. Alamıyorum. Bir dakika dostum. Levye dostum. Levye ile açmadık değil mi biz?
Levyeyle bir yeri açmadık ya.
Kullanmadık.
Hayır, hiçbir şey yok. Şaka gibi. Ben kartı nereden bulacağım?
Biz ne çekeceğiz? Buraya nasıl gireceğiz?
Ben levye ile bir açayım. Belki de karta gerek yoktur canlar. Süs olsun diye de koymuş olabilirler. Çünkü mod çok basit. Belki de böyle bir dedektiflikle vardır. Yani onlar kartı arasın diye uğraşmış olabilirler.
Öyle mi diyorsun?
Bilmiyorum.
Bana çok saçma geldi.
Bana da çok saçma geldi, açılmıyor. Benim bu kartı bulmam lazım.
Böyle dedektiflik olur mu?
Bu kartı bulmamız lazım.
Biz yukarıya nereden çıkıyoruz ya?
Yukarı merdivenden çıkıyorduk ama bak bunun etrafına baktık mı?
Baktık. Buraya da baktık.
Bu kartın bir yerde olması lazım ama üst tarafa bak dedik dedik etmedik.
Burayı kaydık. Yavaş yavaş kaydık. Gidecek yer de yok. Gidecek yerimiz mi var? Yok.
Canlar bizim bu kartı bir yerden... Aa, kendi arabamıza bakmadık. Kendi arabamızda olma ihtimali çok yüksek.
Evde bulamayınca kendi arabamızda olma ihtimali yüksek diyorsun.
Canlar mod bozuk diyeceğim yani her yere baktıktan sonra bilmiyorum. Arayacağım ama pes etmeyeceğim. Hemen mod bozuk demeyeceğim.
<laughs> Hemen modan suç bulmayacağız.
Arayacağım canlar, bulmak isteyeceğim. Aynen. Şu gidelim bir şey açtık değil mi gerçi? Açtık. Ya burayı niye açamıyoruz?
Açtık açtık. Bura açılmıyor.
Buraya giriş kapısı kilitli.
Buraya nasıl gireceğiz?
Buraya da giremeyeceğiz. Ya burayı bu şekilde yaptıysa bence bir şey arıyordur.
Ya bir işe yarıyor da giremiyoruz ki.
Bak şu odada hiçbir şey bulamamıştım. Dostum neredesin? Mantar tabancası kaçta?
Şu atlayışa bak.
Çok güzel, çok güzel. Saate baktık mı? Hayır.
Bak hepsine ya.
Bunlardan bilmediğimiz bir şey karton. Ekmek?
Ekmeğin altında mı?
Hayır.
Hayır.
Ekmek yere düştü.
Ya masayı birbirine mi yapıştırdın sen? İnsafsız.
Dostum ekmeği kaldıracaktım yerden ya.
<laughs> Niye geldin ki? Sadece ekmeği kaldıracaktık yerden.
Şu panoya bakmadık. Panoda bir şey. O kadar basit bir yerdeymiş ki canlar. Yani göremedik diye üzülürüm yani, üzülürüm.
Atın bizi denizlere. Bir son gelme, biz gidiyoruz.
Gelme, gelme bitirdik. Bir bölüm müydü bu?
Dur, aşağısı var gibi.
Bodrum katı varsa orayı da oynayacağız.
Woohoo! Aşağısı var gibi.
Aynen, bodrum katı da var. Yeşil anahtar bulmam lazım.
Şimdi hemen şuraya bir yere koymuşsundur sen. Evet.
Çok kolay bitti. Yeşil anahtar devam var değil mi? Ha, ne oldu, ağlıyorsun?
Aa, ay.
Mod bitmiş.
Öyle çat diye girmeyeydin adam.
Canlar korktum, Wilson niye ağlıyor diye soracaktık, konuşacaktık ama mod bitti. Güzeldi yani, basit bir moddu. Kısaydı da ben eğlendim, ben keyif aldım.
Ya daha çabuk da bulabilirmişiz ama olsun. <laughs> Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.